Neyim? <laughs> Ben Zengo'yum. I am rich.
Ne?
I am rich.
Belli oluyorum hiç.
Rich.
Hmm. <laughs> En rich sensin, tamam.
Aynen öyle. Yapayım mı size?
Hadi yap.
Ben her zaman üniformamla gezerim.
Aa, ne kadar oldu?
Kıyafetimi çıkaracağım. Bir mahsuru var mı?
Var. I don't ready. <laughs> I not. Not ne ya?
Herkes hazır olacak.
I not. I am not ready. Ne?
Go. Beklemiyordun değil mi böyle bir şey?
Beklemiyordum. Ne alaka, içine niye böyle bir şey girdi?
Ha? Bir yanda üstte sivit var ve bir yanda bakıyorsun. Bir daha yapıyoruz. Yoğun istek üzerine.